Merhabalar. Bu dersimizin konusu grafiği dışa aktarma. Bu iki yöntemle yapacağız. Otomatik ve manuel olarak. Ve aynı zamanda width ve height, e, yani genişlik ve yükseklik grafik opsiyonlarına bakacağız. İlk önce önceki derslerimizden bir grafik oluşturarak başlayalım. Üç tane grafiği üst üste çizmiştik. Oluşturduk. Ee, görüldüğü üzere elde edilen grafik ayrı bir pencerede yer alıyor. Bu pencerenin üzerinde export, yani Türkçe ihraç et e, bu butonu var. Ona bastığımızda grafiği e, resim olarak ya da P D F dosyası olarak e, kaydedebileceğimiz opsiyonlar var. Aynı zamanda kopyalayabileceğimiz bir opsiyon var. İlk önce copy clipboard'la başlayalım. Copy plot dediğimizde bunu e, ne yapabiliyoruz? Gelip buraya Word dosyamıza ne yapabiliyoruz? Yapıştırabiliyoruz. Yapıştır dediğimizde yapıştırıyor. Ee, ya da export save image dediğimizde rplot adında ilk önce nereye kaydedeceğini size göstereyim. Ee, cancel yapalım. Ee, kaydedeceği yeri bulmak için e, şurada bir komut satırımız var. Get Working Directory. Bunu run ettiğimizde e, kaydedeceği yolu gösteriyor. Kaydedeceği yer e, Bullrich paketinin altında yer alan data kısmı. Bu data kısmını ben açtım. Burada rplot diye bir dosya yok şu an itibariyle. Ee, Save as image dediğimizde rplot adıyla buraya istediğimiz ismi verebiliriz. Ama burada otomatik rplot ismini vermiş. Ellemiyorum, e, dokunmuyorum. Save'e bastığımda, data'ya geldiğimde artık burada rplot adında bir dosya var. Ve bu dosya bizim grafiğimizi ihtiva etmekte. Ee, ya da P D F dosyası olarak ne yapabilirim? Aynı işlemi yapabilirim. Save as P D F dediğimizde rplot sıfır bir adı altında e, save edecek. Burada aslında e, Genişlik ve yüksekliğiyle ne yapabiliriz? Oynayabiliriz. E, yatay ya da e, dikey, şu an dikey ya da yatay pozisyonla ol, olup olmayacağını da ifade edebiliriz. Save ve bastığımızda artık R plus data'da R plus sıfır bir adında bir tane neyimiz var? P D F dosyamız var. O da grafiğimizi ihtiva etmekte. Burada grafiği istediğimiz yere bu şekilde kaydedebiliriz. Örneğin elimin altında olsun diye masa e, pardon e, görüldüğü üzere elde edilen grafik ayrı bir pencerede yer aldı. Bu pencere aynı zamanda grafiği gör, biraz önce gösterdiğim üzere çeşitli formatlarda dışarıya aktarmakta. Bunun için export butonunu kullandık. R'da çalışırken bu butonu kullanarak elde ettiğimiz dosyaları manuel olarak dışarıya aktarmak da uygundur. Yani demin ilk yaptığımız işlem manuel olarak dışarı aktardık, kopyala yapıştırla. Özellikle birden fazla grafik oluşturmuş isek bu butonu kullanıp hızlı bir şekilde grafiklerimizi Word dosyasına mı yapıştırmak istiyoruz? Hızlı bir şekilde Word dosyasına yapıştırabiliriz. R aynı zamanda komut kullanarak programlama yaparken programın içinde dışarıya aktarma işlemini sağlam, sağlam, sağlamaktadır. P N G formatında kaydederek demin e, P N G formatı resim formatındaki kaydetmemiz otomatik olarak e, Word ve benzeri programlarda kullanabiliriz. LaTeX kullanıcıları için e, bu not olarak veriyorum. Bunun detaylarına girmeyeceğim. P S, E P S ve S V G dosyaları mevcuttur ve P D F oldukça faydalıdır. Zaten P D F olarak otomatik olarak nasıl kaydedildiğini gördük. Birazdan bir örnekle de e, P D F olarak nasıl kaydedileceğini göreceğiz. Dışarı aktarma üç adımdan oluşmakta. Birinci adım, grafik dosyasını başlatalım. Mesela P N G adıyla, yani resim dosyası olarak saklamak istiyoruz. Dosyanın ismini ve dosyanın nereye kaydedileceğine ilişkin e, yolu e, veriyoruz. Daha sonra da dosyanın e, yer alan grafiğin genişlik, e, burası width ve e, yükseklik opsiyonlarını veriyoruz. Buradaki e, Genişlik, e, yükseklik opsiyonları e, piksel cinsinden e, ve varsayılan piksel dört yüz seksen pikseldir. Aynı yaklaşım B M P, J P E G ve T I F F dosyaları içinde, yani bu formatlarda kaydedeceğiniz dosyalar içinde aynı yaklaşımı kullanabilirsiniz. Burada nokta nokta başka opsiyonlar verecekseniz onu ifade etmekte. P D F dosyasında yukarıda file name ne ifade ederken burada e, file ismini veriyoruz. Yine benzer şekilde e, kaydedeceğimiz e, yolu ifade ediyoruz ve genişlik ve yükseklik değerlerini giriyoruz. Diğer başka opsiyonlarımız söz konusuysa onları da buraya girme imkanına sahibiz. E, söylemiş olduğumuz üzere buradaki fark file name yerine file kullanılmakta ve width ve height inç cinsinden, yukarıda piksel cinsindendir resimde, burada inç cinsinden belirlenmekte. Burada varsayılan inç miktarı yedi. İkinci adım, önceki derslerimizde yaptığımız üzere grafik oluşturulur. Par kullanılarak opsiyonlar baştan oluşturulmak istenirse ilk önce yapılmalıdır. İstediğiniz kadar komut satırı kullanarak istediğimiz tipte birbirinin üzerine binen grafik oluşturabiliriz. Burada olduğu üzere üç tane komut satırı kullandık. üç tane birbirinin üzerine binen grafik oluşturduk. Üçüncü adımda ise dev nokta off parantez komutu kullanılarak, parantez aç kapa komutu kullanılarak çalışmakta olduğumuz grafik dosyası ile ilgili işimizin bittiğini belirtmemiz gerekiyor. Bu önemli bir adım. Aksi takdirde çalışmakta olduğumuz dosya ile ilgili problemler ortaya çıkabilmekte. Şimdi örnek bir grafiği nasıl kaydedeceğimizi görelim. Distributions P D F adında dört çarpı, yani e, genişliğinin dört, yüksekliğinin üç olduğu ve boyutlarında çalışılan dizinin altında çalışılan dizin demin e, başta elde ettik. User P C Documents R Win Library üç buçuk Woolrich Data, yani e, burası. Onu da Get Working Directory ile elde edebiliyoruz. Bu, buraya kaydedecek Distributions P D F adında bir dosyayı ve mar, e, kenar boşluklarına ilişkin par komutuyla margin argümanıyla kenar boşluklarına girdik. Akabinde de üç grafiğimizi yazdık. Daha sonra da bu grafikle işimizin bittiğini gösterin dev nokta off e, if komutumuzu kullandık. E, tarayıp tüm komut satırlarımızı çalıştırdığımızda ya da sırayla çalıştıralım.
E, artık boş bir dosya oluşturdu. Kenar boşluklarını, kenar, daha doğrusu kenar ve üst ve alt boşlukları ayarladı. İlk grafik, ikinci grafik ve üçüncü grafiği ekledi. Sonra da bitirdik. Şimdi Data'ya gittiğimizde artık burada Distributions adı altında bir neyimiz var? Bir tane P D F, P D F dosyamız var. Bunun içinde de grafiğimiz yer almakta. Ee, burada grafiği istediğimiz yere kaydedebiliriz. Örneğin elimin altında olsun diye masa üstüne kaydetmek istiyorum. İlk önce yolu doğru yazabilmek için masa üstüne gidip masa üstünün nasıl ifade edildiğini buluyorum. Ee, burada nasıl yapıyoruz bunu? Masa üstüne geldiğimizde bu masa üstüne geldiğimizde boşluğa tıklıyoruz. Özelliklere bastığımızda konum. Konumun neresiymiş? Masaüstünün konumu User P C Desktop, yani bu şekilde ifade edilecek. Ee, dolayısıyla ara gittiğimizde e, burada ters slash şeklinde göstermekteydi deminki adres. Masaüstü adresi baktığınızda tekrar bakalım, ters slash kullanmıştı. Yani ters çizgi, eğik çizgi kullanmıştı. Burada gördüğünüz üzere adresi yazarken düz eğik çizgi kullanıyoruz. User P C Desktop ve kaydedilecek dosyamızın ismi Distributions P D F. Şu an masa üstünde böyle bir dosya mevcut değil Distributions P D F olarak. Birazdan e, yine demin olduğu gibi genişlik ve yükseklik opsiyonlarında girdim. Run'a bastık. Daha sonra e, kenar, üst ve alt boşlukları ayarla, ayarla e, komutumuzu kullanaraktan ayarladık ve grafiklerimizi dosyamıza yerleştiriyoruz. Gördüğünüz üzere burada artık Distribution P D F adında bir dosyamız var ve içinde grafiğimiz yer almakta. Bu videomuz burada sonlanmaktadır. İyi günler dilerim.